Herkese günaydın. Bugün YouTube'daki ilk videomuz için ilk çekimimizi yapıyoruz ve Bismillah dedik. Biz de deneyeceğiz bakalım. Günlük yaptığımız şeyleri, işte montaj, gittiğimiz şantiyeleri, arızaları, hataları veya çok güzel olan şeyleri hepsini göstereceğiz, paylaşacağız ve yapacağız. Tabii burada günlük çıkacak. Bazen hep aynı yerlere gideceğiz. 2 gün aynı yere, 3 gün aynı yere veya her gün farklı yerlere gideceğiz ve böyle bir vlog tarzında çekim yapacağız. İş, sohbet, muhabbet, makara, her şey olacak. Hadi bakalım, güne başlıyoruz. Dursun Bey'le. Şoförümüz Dursun Bey. Merhabalar dedi kendileri. Konuşmadan dediler ama becerdiler.
Yola o kadar dikkatliyim ki konuşmuyorum.
Ömer Bey bizim ustabaşımız.
Sohbet bile etmiyorum.
Estağfurullah. <laughs> Mümin çocuk. İşte böyle bir ekibiz. Bakalım biz de. Bir de evet, yeni başladık.
Yeni mi başladın abi sen?
Ve yeni başladık. Bakalım ilk daha bu bir ilk vlogumuz, ilk çekim. Bakalım nasıl.
Emniyet kemerinizi takın her zaman.
Evet, emniyet kemerinizi takın. Hemen ilk başta öğrendiğimiz şey sosyal mesajlar. Bunları veriyoruz falan filan. İşte öyle. Bakalım hayırlısı. Deneyeceğiz ya. Neden denemeyelim ki yani? Sonuçta insanlar bunu yapabiliyor. Biz de yapabiliriz. Her şeyin hayırlısı olsun bakalım. Şimdilik sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve günaydın. Herkese günaydın. Saat 7:30 ve işe gidiyoruz. Güne neyle başlayacağımıza dair herhangi bir fikrim yok. Ama hayırlısıyla kalktık. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım. Herhalde bugün ofis yapacağız. Ofis bölme diye biliyorum. Ama bakacağız. Neyse hadi bakalım. Orada görüşürüz.
Bağlı.
Hadi bakalım.
Oh.
Herkese merhaba. İstanbul'un güzel ve yağmurlu bir gününden.
Hava 5 derece.
Hava 5 dereceymiş. Mehmet Usta burada.
Kar yağacak.
Kar yağacak. Onu da bekliyoruz. Bakalım. Yola çıktık.
İstanbul trafiğinde güzel bir yola çıktık bakalım. Önce nereye gidiyoruz? Mecidiyeköy'e gidiyoruz. Bir fotoselli kapımız var. Kapıya çarpmışlar. Kapıyı yerinden çıkarmışlar. Onu yerine takacağız.
Hırsız girmeye çalışmış ya.
Hırsız girmeye çalışmış bir de.
Üçkağıtçı hırsız.
Girememiş ama. Öyle sağlam kapı yapmışız. Problem yok. Oradan İstoç'a geçiyoruz. Bir tane daha eksik bir doğrama vardı. Eksik değil, onların sonradan istediği bir doğrama vardı firmanın. Onu tamamlayacağız. Oradan nereye gidiyorduk?
Oradan Halkalı'ya gideceğiz.
Halkalı'ya gidiyoruz.
Capital Towers.
Bilmem ne Towers'a <laughs> gidiyoruz. Hadi bakalım. Orada da 25 tane cam var. Ofis bölümü. Orayı da çekip atacağım size. Orayı tamamlayacağız. Orası bugün kabası biter, incesi kalır. Kapılar kalabilir sadece. Onun dışında başka da bir şey yok. Bir de ne var? İstanbul'un trafiği var tabii. İstanbul'un trafiğiyle devam edeceğiz. Mehmet Usta ile beraber yola çıktık. Yakışıklı adamdır kendileri. Maşallah var.
Aa, işte bitirdim bizi Fatih abi ya.
Bitmez, bitmez. Bir şey olmaz. Evet, böyle başladık. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Bugünümüz böyle. Sonra görüşürüz. Evet, çalışma alanımıza geldik. Şimdi şu bölgeyi kapatacağız. Şöyle güzelce bir kapama yapacağız burada. Pergoller falan yapılmış. Biz de buraların kapamalarını yapacağız. Etraflarını kapatacağız. Bakalım nasıl olacak. Malzeme yolda, rüzgar çıkmadan bakalım başarabilecek miyiz? Hadi bakalım. Evet, şu anda işlemler bitti. Camlar atıldı. Böyle bir bölüm yaptık. Aslan Usta çalışmaya devam ediyor. Maşallah var. Evet. Karşıdan çekelim. Evet, Mehmet Usta geliyor. Kapılar ayarlıyor maşallah. Evet.
Evet, burası da bitti. Buranın montajı bitti. Camı atıldı ve burası komple bitti. Malum faaliyete bile geçti. Sonradan istedikleri şu bölme vardı. Şurayı da yaptık. Burası bitti. Komple teslimatı yapıldı. Evet, şu şekilde. Bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansınlar inşallah. Dedikodu yapmayın oğlum. Dedikodu yapmayın. Evet.
Bu adam niye beni geri aramıyor ya?
Görecek seni YouTube'da. Arkadaşlar, yaptığımız aslında Mehmet Bey ile Aslan Bey ve Cemal Bey'in yaptığı ofis burada. Güzel bir ofis yapmışlar. Çalışmayı yapmışlar. Alüminyumları falan koymuşlar. Detayları falan şöyle bir ön çalışma yapmışlar. Detaylar böyle. Güzel bir çalışma yapmışlar burada. Şöyle bakıyoruz. Sistem güzel olmuş. Yerler güzel olmuş.
Yok abi yok. Dışarıda nereye taşıyacak?
Üstünü kısa kısa istemişler. Havalandırmadan sebep şöyle demir kasnakla dönüp altına monte etmişler. Güzel bir işçilik yapmışlar. Bence güzel. Oldukça da iyi. Camlar da geldi. Şimdi camları ufak ufak yerine atacağız.
Sonra işte sabitleri takacağız.
Şimdi burada sabit falan camlar takılacak. Güzel bir şeyler yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık. Tabi bittiği zaman daha da güzel olacak.
Yarın sabah buraya geleceğiz de camları mı takacağız? Onun için geleceğiz.
Burada çalışma yapılmış. Güzel. Tabi detaylar var. Ayrıntılar var. Farklı şeyler yapılmış. Yani
İçinden diğer malzemeleri aşağı alacaktım. Şunun içinden.
güzel. Ekip burada. Gene maşallahları var. Evet, şimdi biz başlayacağız camları atmaya. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım.
Sen nereden Hasan?
Bir tane buraya atacağım.
Niye?
Ya onu söküp bu tarafa alacağım.
Niye ki?
Pası kısa parça var ya.
Kısa.
He.
Evet, herkese merhaba. Bugün giyotin montajıyla başlıyoruz. Giyotin yapacağız. Artık giyotin takacağız. Giyotinleri o gün takmıştık. Videosunu çekemedim ama. Giyotinleri takacağız. Camlarını yerine atacağız. Daha doğrusu kasaları bitirdik. Camlarını yerine atacağız. Ve şöyle bir tane taktık şimdiden. Gecikiyorum çünkü önce iş geliyor. İşi bitirmeden hiçbir şey yapamıyoruz. Özetledik işimizi. Pratiğe dökeceğiz şimdi. Hızlıca takacağız inşallah. Bugünümüz böyle geçecek. Gün içerisinde montaj şeklinde artık nasıl yapıldı, nasıl oldu göstereceğim size. Hataları, yanlışları da göstereceğim. Bakacağız. Yavaş yavaş hepsini toplayacağız. Hadi bakalım. Şimdilik hoşçakalın. Hüseyin Bey son rutuşları yapıyor. Bir tanesini taktık. Son rutuşları yapıyor. Ufak tefek kenarlarını temizliyor. Merhaba da Hüseyin Bey.
Merhaba merhaba.
Hüseyin Usta. Evet. Kaldıralım. Çalışsın bakalım. Allah'ın izniyle bir çalışsın bakalım. Nasıl çalışacak, nasıl olacak. Çok güzel bir sistem. Giyotin dediğimiz bir sistem ama tabii düzgün yapmak lazım. Evet. Buyurun. Kapandı ve son rutuş olarak da böyle açılıyor. Açıldığı zaman balkon korkuluğu gibi oluyor.
Geliyor, geliyor ve stopladı. Ve bundan sonra dışarı bakabiliyorsunuz. Buyurun. Size bir balkon. Böyle de komple kapanıyor. Tabi burada rutuşlar bilmem neler falanlar yapılacak. Ufak tefek eksikler var. Onlar gidilecek. Kapakları takılacak en sonunda. Ve tamamdır. İşte budur. Ufak tefek problemlerle beraber Hüseyin Bey ile beraber, Hüseyin Usta ile beraber ve enişte ile beraber <laughs> bu olayları çözmeye başladık. Tabii ufak tefek aksilikler çıkıyor. Onları da çözüyoruz inşallah. Ellerimize sağlık diyelim. Şöyle yapa yapa gidiyoruz. Şimdi sürprizlerle karşılaşmamak için önce küçükleri yaptık. Sonra şu 3 küsürler var. 3 küsür metre. Bunları kapatacağız. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek hepsini göreceğiz.
Evet arkadaşlar, geçenki yarım kalan montajımız bugün itibariyle tamamlandı. Bizlik olan kısım bitti. Artık buradan sonrası elektrikçi arkadaşların. Şu anda son kontroller, testler yapılıyor. Son olarak basıyoruz yine. Bastık. 8 adet sistem montajı yapıldı. Aynen. Ve son. Aynen Suat. Tamam, çıkarabiliriz.
Şimdi bütün çekimleri bitirdik ama deneme için falan öyle bir şey yaptık. Bakalım şimdi sonunda ne olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz. Evet.
İnşallah bugün bitireceğiz. İmalatımız var, bugün bitireceğiz.
İşte <laughs> imalatlar falan. Bugün bu vlogu böyle bitireceğiz. İnşallah daha düzenli, daha güzel vloglar gelecek. Bu şimdilik böyle oldu. Deneme için acaba yapabilir miyiz, çekebilir miyiz gibilerinden bir düşündük, taşındık. Bakalım ne olacak.
İnşallah bir yerlere gelirsek daha iyilerini çekeceğiz. Fatih Ustacığımla.
Sağ olsun paşam. İşte öyle bir deneme yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Bakalım.
Bir şeyler olursa devam edeceğiz. Olmazsa demek ki biz bu işi becerememişiz deyip kapatacağız. Hadi bakalım. Herkese iyi günler. Hayırlı akşamlar.